Herkese selamlar, Free Fire'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar şöyle bir iniş yaptım. O kadar değişik bir içerikle sizlerin karşısında. Gerçekten ve hayranlıkla ağzınızı açıp izleyeceksiniz. Arkadaşlar şu haritada görmüş olduğunuz mavi kuleler var ya, sadece onların lootuyla oynayacağım. Evet, yanlış duymadınız. Dışarıdan veya öldürdüğüm hiç kimsenin lootunu almayacağım arkadaşlar. Sadece bunların lootuyla oynayacağım. Bayağı bir zorlanacağımızı düşünüyorum bu arada. Çünkü hani şu anda tabanca, hani tabancayı normalde görsem almam ama burada <laughs> yani her türlü ama her türlü bulduğum her şeyi alacağım. Ve şöyle bir detay da var. Kit sadece burada bulabildiğim kitleri alacağım. O konuda okeyim. Ama mantar yemek serbest arkadaşlar. O da aşırı zor olur yani. O kadar da değil arkadaşlar. Ama mesela orada bulduğum paralarla bir şeyler satın alabilirim. Öyle bir detay da var. Çünkü hani para zaten her yerde çıkan bir şey değil arkadaşlar. Bu arada hemen motora binip gideceğim. Çünkü saçma sapan bir şekilde insanlar orada kuleleri lootluyor abi. <laughs> Lan ilk killimi aldım. Abi ben Famas'ı Famas'ı bu arada hiç sevmem. Famas'ı gerçekten hiç sevmiyorum. Neyse ilk killimizi aldık arkadaşlar. Ya bu çocuk orayı lootladı değil mi? Abi yet vallahi bırak ya. Bu arada ayak sesi duydum ha. Vallahi ayak sesi duydum. Bir dakika. Yoksa yanlış mı duydum? Oğlum bu kule bu kadar yüksek miydi lan? Şşş. Alo. Vallahi biri var orada. Anam. Oğlum sen ne yapıyorsun burada manyak herif? Aklım çıktı ha. <laughs> Hani karşımda falan hiç beklemiyordum. Abi ama bu çok kötü oldu. Ya hani bakayım bir lootlarına mesela, tam otomatik şey kapalı da. Ya bu kesin var ya buranın lootlarını aldı arkadaşlar da. Kesin bu aldı buranın lootunu ya. Neyse lan hani şu kadarcık lootla en azından iki tane kill çıkardık. Mermileri çok dikkatli harcamam <laughs> gerekiyor. Gerçekten mermi sıkıntısı çekeceğim gibi gözüküyor. Bulduğum mantarı da gömeceğim bu arada. Şöyle devam ki. Ya muhtemelen var ya buranın lootlarını yaptıysa bunlar, garanti veriyorum. Yani şuranın lootunu yapmamış olma ihtimalleri yok. Kesin yaptılar orayı ya. Bu arada orası niye beyaz oldu? Bu oranın lootu yapıldı demek mi? Vallahi bilmiyorum ha. Gerçekten bilmiyorum. Umarım para falan da buluruz. Çünkü buz almam gerekiyor. Buzu yani buzu kuleden bulma ihtimalim çok düşük. Şu insanlar bir artık şuranın lootunu bir bırakırsa. Abi yok ya. Uf. Buranın lootunu da yaptınız değil mi? Yapmışlar abi. Gerçekten inanılmaz ya. Abi niye yapıyorsunuz buranın lootlarını? Vallahi anlamıyorum. Ben ne yapacağım şimdi? Ben neyle oynayacağım? Abi şuna bak ya. Vallahi billahi çıldırmalık ya. Hani zaten buranın lootuyla oynamak ayrıyeten zor. Bir de millet gelmiş buranın lootunu yapıyor ya. Burada, şurası da dışarıda kaldı. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Bir tane bir tane kule lootlayabildim. Bir tane. Çok kötü. Ya ben bu kadarcık lootla ne kadar adam vurabilirim bilmiyorum. Bu arada yumruk aldım arkadaşlar. Hani en azından ne bileyim, böyle yakın mesafeden falan girebileyim diye. Ya en azından bir kule daha bari lootlayaydık abi. Çok kötü lootumuz ya. Çok kötü ya.
Yani bu kadarcık lootla nasıl hayatta kalacağım? Ha, adam var bu arada. Adam var ve beni gördü mü o? Yo, beni de görmedi galiba. <laughs> Bu arada kafa mafa atmaya çalışmıyorum çünkü zaten ayarım yok. Güzel. Bu arkadaşı indirdik. Başka birileri var mıdır acaba? Yani arkadaşlar bu oyunda ne bileyim öyle dokuz on kill almamı falan beklemeyin. Öyle ne bileyim yedi altı yedi kill falan alırsam, sekiz kill alırsam, hakkı rahmetine kavuşursam öpün de alnınıza koyun. Daha ne? <laughs> Yani şu kadarcık lootla. Oğlum şu mor satın alma yerine gitsem mi lan acaba? Belki yüz paraya falan bir şeyler bulurum lan. yüz paraya neler alınıyor ki? Hani alabildiğim her şeyi almaya çalışacağım. Bu arada adam gördüm. Kaskım yeleğim de yok bu arada. Ayıktırayım arkadaşlar. Yani gerisini siz düşünün. Gördün mü beni bu arada o? Şu Allah görmemiştir derken gidiyor. Vallahi gidiyor. Dur dur. Arkalayabilir miyiz onu? Ya buz falan kesin atar ki ya. Oho. Bu adama hasar da işlemez ki abi. Şöyle çaprazına falan geçsem diyeceğim de. Allah'ım ya Rabbim. Gittik boşu boşuna bu adama mermi harcadık. Manyak mıyım neyim ben ya? Niye böyle bir şey yaptım ki ben? üç tane A R mermim kaldı. Keşke harcamasaydım buna. Vallahi acemilik yaptım ya. Yani bu şekilde içerik çekip oynayan yok ki yedi yirmi dört. Yani bir yere kadar biz de böyle oynayacağız zaten de. Abi çıldıracağım ya. Gözümün önünde öldürdü adam. Bir dakika dur dur dur. Ben buradan ekmek çıkarım bu arada. Çıkardım. Peki o onu vurdu mu? O onu vurdu mu? Allah'ım o da onu vurdu, ben onu vurdum. <laughs> Çıldıracağım. Şimdi insanlar kara kara düşünüyor. Bir dakika bir dakika. Evet. Lan gel lan buraya. Gerçekten üst düzey zekaya sahipsin. Beni burada şey yapman da harika bu arada. Neredesin lan? Gel buraya Allah'ın belası, gel gel. Allah'ım çıldıracağım. Bir dakika dur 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 dur. Geri, geri dönecek mi? Oğlum arkada da birileri var. Bence bir şey söyleyeyim mi? Şu taraftan girmek daha mantıklı. Bence buradan birileri indiririz ya. Kill çıkarız abi buradan. Hadi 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 geldim geldim geldim. Hayır hayır hayır. Bak şimdi önüme birisi çıkacak. <laughs> Allah bin bereket. Beşinci kili çıkardık. Vallahi beşinci kili çıkardık, dur. Bu arada mantar yemek serbest dedim. Niye hiç mantar yemedim? Yemin ediyorum hiçbir fikrim yok. Önümde biri var mı bu arada? Oğlum beş kill çıkardık lan. Vallahi bak hiç beklemediğim bir şeydi ama. Aha vallahi orada adam var. Orada adam var.
Allah'ım bir kill daha çıkardım. <laughs> Abi çıldıracağım. Oğlum bir tane kule lootuyla oynuyorum lan, elli altı mermim kaldı, Allah'ın belaları. Hayır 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 hayır, ne aldım? Büyük ihtimal para aldım, evet evet. Para aldım arkadaşlar, sıkıntı yok. Ya o kadar mantıklı harcamam gerekiyor ki her şeyimi. Zaten Allah vergisi bir tanecik kitim var. Aa bu arada oradaki ölmüş. Karşıda biri buzda aşağı gelmeye çalışıyor drop'a doğru. Şu anda tamamen Allah büyüktür demekten başka hiçbir çarem yok. elli altı mermim var. Ne kaskım, yeleğim, hiçbir şeyim yok. Alanı umarım saçma bir yere atmaz. Bu arada adamın birini gördüm. Ya adam her yerini kapattı ya. Aha vallahi biri birini vurdu lan. Dur dur dur. Köprüde. Bir arkadaş köprüde ve buraya bakıyor şu anda. Öbürü de aşağıda kendini kapatmış. Tamam, ikisinin de yerini biliyorum. Fakat nereye pusacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Kanka gider misin bak. Solda da adam var. Solda da adam var. Git lan, ben burada değilim oğlum, git lan. Alan gelince ben seni ne yapacaksın merak ediyorum ya. Hatta ben sana doğru bir gelsem ya. Bak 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 bak. Hayır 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 hayır. Öbürü de orada, öbürü de orada. Dur. Hayır. Lan. Aha vallahi indirdim. <laughs> on dört mermim var. on dört mermim var. Gelme gelme gelme. Allah'ın belası gelme dur. on dört mermi lan. <laughs> Abi on dört mermi. Aha. Yumrukla dalmam lazım. Hayır. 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 Kaç canın var? kırk bir mi? <laughs> Gerçekten tek kilim ben miyim? Gerçekten tek kilim ben miyim ya? Abi yemin ediyorum çıldıracağım ya. Lan daha ilk oyunum lan, günlük bonusu aldım lan daha. Abi sen şaka mı yapıyorsun ya? Ya ciddi misin ya? Ya nerelerde kalktım geldim. Tek bir kulenin lootuyla oynamaya çalışıyorum. Yani Allah yüzüme gülmedi. Ya bari bir kule daha lan, bir kule daha lan. Abi çıldıracağım ya. Eğer şey olmasaydı, yani arkadaş birazcık heyecan yaptı gibi, eğimde olmasaydık, böyle saçma sapan yerlere düşmeseydim belki öldürebilirdim onu. En azından on beş mermi daha olsa kesin öldürürdüm ama yok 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 yani yok. Kıtlık abi. Bu çabaya bari like atın lan. Ben daha ne diyeyim ya. <laughs> Arkadaşlar umarım keyif almışsınızdır. Böyle zorlayıcı challenge fikirleriniz varsa da yorumlara yazmayı unutmayın. Ee, okuyorum hepsini. Uygulamaya da geçirebiliriz. Kendinize iyi bakın. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.